Football Manager iki bin yirmi altıda boyundan büyük stoper. Bahsedeceğimiz isim sadece bir seksen boyunda, kırk beş bin ile dört yüz elli bin euro arası değeri var. Güney Afrikalı Orlando Pirates forması giyen Mbekezeli Mbokazi.
Ovuvuen vuẹn vwẹ ẹnyẹtuẹnwẹn vwẹ ugbem ugbem osas.
Boyundan büyük işler yapıyor dememin sebebi teknik ve zihinsel kısmında saklı. Tekniğine baktığımız zaman on altı pası, on dört kafa vuruşu, on üç top kapması var. Ek olaraksa bir stoperde isteyebileceğiniz özellik herhalde on üç driblingi var. Zayıflık olaraksa tekniği ve ilk kontrolü on. Pası nokta atışı yapması için tekniğinin biraz daha gelişmesi gerekiyor. Ama geriden oyun kurulum açısından çok faydalı bir isim. Özellikle üçlü stoper hattının ortasında. Tıpkı tekniği gibi bence zihinsel olgunluğu da yaşının çok çok üzerinde. Çok rahat pas yapar dedik. Zaten bunu da destekler nitelikte karar alması ve vizyonu on yedi ve on altı gördüğünüz gibi. Ama eksileri var mı? Tabii ki var. Mesela soğukkanlılığı on, konsantrasyonu on bir diyebiliriz herhalde. Fizikselde ise o kadar çok harikası yok. Çok gelişmesi gereken özellikler var. Özellikle elit seviye takımlar için. Şimdilik sadece gücü on beş, vücut zindeliği on dört, yere sağlam basan bir isim ama dönüşleri çok hantal ve ikili mücadeleleri büyük ölçüde kazanamaz bir isim. O yüzden üçlü stoper hattınızda onu yanında iki tane fizikli stoperle oynatırsanız, onun sadece tekniğini kullanmasına izin verirseniz çok faydalı olacaktır.